Var olmak, önce kendini tanıyabilme cesaretini gösterebilmektir. En çok yaşamış olan, uzun yıllar yaşamış olan değil, yaşamının anlamını en fazla anlamış olan insandır. Soren Kierkegaard. İnsanda ama yalnız insanda varoluş özden önce gelir. Bu demektir ki insan önce vardır, sonra şöyle ya da böyle olur. Çünkü o özünü kendi yaratır. Nasıl mı? Şöyle, dünyaya atılarak, orada acı çekerek, savaşarak yavaş yavaş kendini belirler. Bu belirlenme yolu hiç kapanmaz. Her zaman açıktır. Jean-Paul Sartre. Korkarak yaşarsan yalnızca hayatı seyredersin. Nietzsche. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle varoluşçuluğun ne olduğunu öğreneceğiz. Bu konuda sizlerden çalışma yapmam konusunda çok istek geliyordu. Ancak tam olarak hazırlanmadan sizlerin karşısına çıkmak istemedim. Bu videomuz aynı zamanda varoluşçuluk nedir öğrenmek isteyenler için varoluşçuluğa giriş videosu olacak arkadaşlar. Yani bir tanışma videosu. 5 soru soracağız arkadaşlar ve bu 5 soruya cevap vererek varoluşçuluğun ne anlama geldiğini öğrenmiş olacağız. İlk sorumuz, varoluşçuluk nedir? Varoluşçuluk bireyin deneyimini ve bu deneyimin tekilliğini ve biricikliğini insan doğasını anlamanın temeli olarak gören bir felsefi düşünce ya da akımdır. Varoluşçuluk, insanın varoluşuyla doğal nesnelere özgü varlık türü arasındaki karşıtlığı büyük bir güçle vurgulayan, iradesi ve bilinci olan insanların irade ve bilinçten yoksun nesneler dünyasına fırlatılmış olduğunu öne süren bir düşünce okuludur.
Bu akım insan özgürlüğüne inanır ve insanların davranışlarından sorumlu olduğunu öne sürer. Varoluşçuluk, varoluş teriminden türetilerek yapılmıştır. Varoluş İngilizce existence kelimesinden gelmektedir. Türkçe ise vücut, mevcudiyet anlamlarına gelir. Tabii ki Arapça kökenlidir. Peki var olmak ile varoluş kelimesi arasındaki fark nedir? Burada oluş fiiline dikkat etmek lazım. Var olmak kelimesi sadece bir durum ifade ederken, varoluş kelimesi varlığın hala sürmekte olduğunu, yani bir süreç halinde olduğunu ifade eder. İşte varoluşçu felsefe insan varlığının hakikatini insanın varoluşlarında açığa çıkartmaya ve betimlemeye çalışır. Varoluş, varlıklardan yani nesne ve şeylerden farklı olarak olmakta olan bir süreçtir. Nesneler veya şeyler, kısaca var olan şeyler varoluşa sahip değillerdir. Bu nedenle varlığın varoluşa sahip olduğu şeylerin ise bir özü olduğu kabul edilir. Böylece varoluşçuluğa göre varoluş insanın varlığına aitken öz nesnelere yani varlıklara aittir. Varoluşçuluk insanın belli bir özü olmadığını, baştan verili bir doğası bulunmadığını söyler. İşte bu anlayış 20. yüzyılın ikinci yarısında kıta Avrupa'sında, özellikle de Fransa'da büyük yankılar uyandırmış çağdaş felsefe anlayışıdır. Sıra geldi ikinci sorumuza arkadaşlar. Peki varoluşçu filozoflar kimlerdir? Varoluşçuluk 19. yüzyılın ortalarında baskın sistematik felsefeye bir tepki olarak doğmuştu. İlk temsilcisi Soren Kierkegaard olarak görülür. Varoluşçuluğun babası sayılır. Ancak varoluşçuluğun kökenlerini daha da geriye götürüp Aziz Augustinus'a, hatta Sokrates'e kadar dayandıranlar da vardır. Varoluşçu filozofları en çok etkileyen şey onların inanış biçimleriydi. Bu yüzden onları teist ve ateist olarak ikiye ayırabiliriz. Teist varoluşçu filozoflar Danimarkalı Soren Kierkegaard, İsviçreli Karl Barth, Alman filozof Karl Jaspers, Max Scheler, Fransız Maurice Blondel, Henri Bergson, Charles Péguy ve son olarak Gabriel Marcel. Ateist varoluşçuları ise şöyle sıralayabiliriz: Nietzsche, Martin Heidegger, Jean-Paul Sartre ve kendini varoluşçu saymasa da o kategoride yer alan Albert Camus. O kendisini bir filozof bile saymamıştır. Ancak yaptığı felsefe ile varoluşun karanlık yönlerini açığa çıkartmaya çalışmış, en temel soruları sormuştur. Bir de arkadaşlar tam olarak varoluşçu sayılmayan filozoflar vardır. Bunlardan Merleau-Ponty daha çok fenomenolojik felsefeye dahil edilir. Simone de Beauvoir ise daha çok varoluşçu feminist felsefeye dahil edilir. Samuel Beckett ise daha çok arkadaşlar Sanatsal anlamda varoluşçu felsefe üzerinde çalışmıştır. Özellikle oyunları ve romanlarıyla. Varoluşçu filozoflar insana dair sorunları ele alırlar. Bunlar genel olarak bireysel varoluş, bireysel kurtuluş, seçme özgürlüğü, hiçlik, bilinç dışılık, kaygı, saçma, yabancılaşma, gelecek beklentisi, iç sıkıntısı ve benzeri insana dair sorunlardır. Yani insanın yaşam deneyimlerini öne çıkartan bir felsefe yapma girişimidir bu. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıcı etkileriyle baş gösteren değersizlik, umutsuzluk, çaresizlik ve inançsızlık ortamında varoluşçuluk bireyin sorunlarına çözüm getirmeye çalışmıştır. Tam da burada arkadaşlar üçüncü sorumuza geçiyoruz. Peki varoluşçu felsefeyi diğer felsefelerden, daha doğrusu geleneksel felsefeden ayıran temel özellikler nelerdir? İlk önce varoluşçuluğun ilkelerini sayalım. Bunlardan birincisi varoluş özden önce gelir ilkesi. Bu ilke bütün varoluşçuların üzerinde uzlaştığı en temel ilkedir. Hatta bunu dördüncü sorumuz olarak sorup detaylı bir şekilde cevap vereceğiz. O yüzden burada kısa geçiyorum. Ne demek varoluş özden önce gelir? Diyebiliriz ki her nesnenin bir varoluşu ve bir de özü vardır. Öz bir nesnenin özelliklerinin değişmez bir bütünüdür. Varoluş ise evrenin içinde gerçek olarak bulunuşudur. Şöyle düşünün, diyelim ki bir araba üreteceğiz. Araba üretmeden önce kafamızda hayal ederiz ve daha sonra planlarını çizeriz. Yani özünü varoluşundan önce belirlemiş oluruz. Sonra ise o arabayı üretiriz. İkinci ilkemize geçiyoruz. Sınırsız özgürlük. Her gün yaşantımız içinde yapmakta olduğumuz seçmeler ya da icatlar en küçüğünden tutun da en büyüğüne kadar saptadığımız ereklere, yani amaçlara seçmesini kendimiz yapmış olduğumuz bir değerler hiyerarşisine bağlıdır. Olasılıklar içerisinde bir tanesini seçmek onu kesin hale getirir. Diğerlerini ise devre dışı bırakır. Böylece seçtiğimiz şeyin sorumluluğunu da üzerimize almış oluruz. Buradan sorumluluk ilkesine geçiyoruz. Sartre'a göre insanın sorumluluğu sağduyuya kalırsa özgür olarak seçebildiklerinin çok daha ötesine geçer. Hiçbir şey ona yabancı değildir. Ne kişisel iç etkinliğimiz ne de dışımızdaki olaylar. İnsan hem seçtiklerinin hem de bazen seçmediklerinin sorumluluğunu taşır. Varoluş bir sorumluluktur. Sıra geldi son ilkeye, iç sıkıntısına. Sartre bağımsız kişiliğinde fikrin duyguyu bastırdığı bir aydındır. Bu nedenle sıkıntı ve umutsuzluğa bunların bir Kierkegaard'ın yaşantısında ve düşüncelerinde ya da bir Gabriel Marcel'in yazılarında tuttuğu yeri vermez. İnsan tanrısal öğretiye inanırsa işlemiş olduğu günahlarının düşüncesi hiçlikten gelmek ve oraya dönmek düşüncesinden daha çok bir iç üzgünlüğü verir insana. Ona göre ise iç sıkıntısı seçmelerimizin kapsamından doğar. İnsan her bir seçim arefesinde iç sıkıntısına boğulur.
Bunun nedeni seçimin getirdiği riskler ve sorumluluklardır. Bu seçimin doğasında vardır. Varoluşçuluğun dört ilkesini saydıktan sonra sıra geldi varoluşçuluğun dört temel fikrine. Bunları da kısa kısa özetleyecek olursak, birincisi varoluşun her zaman tek ve bireysel olduğudur. Bu görüş bilinç, tin, us ve düşünceye öncelik veren idealizm biçimlerinin karşıtıdır. Yani varoluşçu felsefe herkesi aynı gören bütünsel ve sistematik bakış açılarına karşı çıkar. İkinci temel fikir ise varoluş öncelikle varoluş sorununu içinde taşır ve dolayısıyla varlığın anlamının araştırılmasını da içerir. Üçüncü temel varoluşçu fikri ise varoluş insanın içinden bir tanesini seçebileceği bir olanaklar bütünüdür. Bu görüş her türlü gerekirciliği yani nedenselliği dışlar. Sonuncu temel fikir ise şöyle: İnsanın önündeki olanaklar bütünü öteki insanlarla ve nesnelerle ilişkilerinden oluştuğundan varoluş her zaman bir dünyada var olmadır. Bir başka deyişle insan her zaman seçimini sınırlayan ve koşullandıran somut tarihsel bir durum içindedir. Yani insanın içinde doğduğu şartlar insanı belirler arkadaşlar. Varoluşçuluğun dört temel fikrini de böylece saymış olduk. Varoluşçulara göre ben kimim sorusunun cevabı şöyle olmalıdır. Bizi biz yapan kararlarımızdır. Ve yine soracak olursak bir birey olarak var olmanın anlamı nedir diye onlar da der ki bizi biz yapan kendi benliğimizle aldığımız kararlarımızdır. Evet, şimdi sıra geldi dördüncü sorumuza. Az önce bahsettiğimiz varoluşun özden önce gelmesi düşüncesine. Peki nedir varoluşun özden önce gelmesi? Varoluş özden önce gelir düşüncesi varoluşçu felsefenin merkezini oluşturur. Şöyle açıklayalım. Yaftalar, roller, kalıplaşmış davranışlar, tanımlar veya diğer ön yargılar kişi bazında toplumsal bir maske görevi görmektedir. İşte bu yapının içindeki dışa vurulamayan temel özü oluşturmaktadır. Bireyin yaşantısının ne olduğu ve nasıl adlandırılması gerektiği gerçek özü oluşturmaktadır. Yani diğer insanların kafasında olan siz değil, yani onların ön yargılarıyla, kalıp yargılarıyla ifade edilen siz değil. Tam tersi sizin düşünceleriniz ve kendi seçimlerinizle oluşturduğunuz özdür bu. Yani sizin kararlarınızın sonucu ortaya çıkan, şekillendirdiğiniz kendinizdir. Daha düz bir şekilde bakacak olursak insanın bu dünyada bir şeyler yapabilmesi için önce var olması gerekir. Yani bedensel varoluşu gerekir. Bu yüzden varoluş özden önce gelir. Öz dediğimiz şey ise insanın kendi potansiyelini açığa çıkartmasıdır. Bunu da tabii ki kendi seçimleri, davranışları yani yaşantılarıyla yapacaktır.
Bunu şu şekilde de açıklayabiliriz. İmal edilmiş bir ürün düşünelim. Örneğin bir kitap veya kağıt bıçağı. İnsan bu ürünün ürüne dair bir anlayışı, kavrayışı olan bir zanaatkar tarafından yapılmış olduğunu, aynı şekilde zanaatkarın kağıt bıçağı kavramına ve bu kavramın bir parçası olan üretim tekniğine dikkat ettiğini görecektir. Böylece kağıt bıçağı hem belirli bir şekilde üretilebilen bir nesnedir, hem de bir amaca hizmet eder. Çünkü kimseden ne amaca hizmet edeceğini bilmeden bir kağıt bıçağı üretmesi beklenemez. İşte bu nedenle bir şey üretmeden önce ilk önce onun düşüncesi gerekir, yani planı. Böylece onun özü varoluşundan önce belirlenmiş demektir. İşte varoluşçu felsefeye gelene kadar dinlerin etkisindeki geleneksel felsefe insanın özünün Tanrı tarafından daha önceden belirlendiğini düşünüyordu. Yani Tanrı yaratırken ne yarattığını tam olarak bilmekteydi. Tanrı'nın zihnindeki insan anlayışı, zanaatkarın zihnindeki kağıt makası anlayışı gibidir. Tanrı insanı aynen zanaatkarın kağıt makasını yaparken bir tanım ve formül izlemesi gibi bir süreç ve anlayış uyarınca yapar. Böylece her birey ilahi kavrayışla belli bir anlayışın gerçekleştirilmesidir. 18. yüzyılın felsefi ateizminde Tanrı kavramı bastırılmıştır. Ama özün varlıktan önce geldiği düşüncesi değil, bu düşünce hep devam etmiştir. Ve bunun izlerini Diderot'ta da, Voltaire'da da ve Kant'ta da görebiliriz. İnsanoğlunun kendisine özgü bir doğası vardır. İnsan denilen mahlukun telakkisi olan bu insan doğası her insanda bulunur deniyordu. Ta ki 19. yüzyıla gelinceye kadar. Yani geleneksel felsefecilere göre her bir insan evrensel telakkinin, yani insan telakkisinin bir numunesiydi. Kant'a göre evrensel düşüncenin yani telakkinin boyutları o kadar geniştir ki ormandaki vahşi adam veya burjuva sınıfına mensup birisi aynı tanım içinde yer alır ve aynı temel özelliklere sahiptir. Burada da insanın özü tecrübelerimizde karşılaştığımız bu tarihsel varoluştan önce gelir. İşte varoluşçuluk bu düşünceyi tersine çevirip özün değil varoluşun önce geldiğini, özün ise insanın yaşamı boyunca seçimleriyle ortaya çıktığını söyler. Varoluşçu felsefenin varoluş özden önce gelir ilkesini böylece detaylandırmış olduk arkadaşlar. Sıra geldi Sartre'ın düşüncelerine. Bakalım ona göre varoluşçuluk neymiş? Biraz uzun bir anlatım ama çok yararlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle varoluşçu felsefeye yeni girenlere. Şimdi okuyacaklarım Sartre'ın Varoluşçuluk bir Hümanizmdir adlı yazısından alıntılanmıştır. Benim de bir temsilcisi olduğum ateist varoluşçuluk daha yüksek tutarlılıkla eğer Tanrı yoksa yine de varlığı özünden önce gelen, her anlayışıyla tanımlanabilmesinden önce var olan en azından bir canlı var diyor. Bu canlı insandır.
Öyleyse varlık özden önce gelir diyerek aslında ne söylemek istiyoruz? İnsan öncelikle vardır, kendisiyle karşılaşır, dünyaya akın eder ve sonrasında kendini tanımlar. Varoluşçuların gördüğü gibi insan eğer tanımlanamaz ise, çünkü başlangıçta o hiçbir şeydir, bir süre daha hiçbir şey olmayacaktır ve sonrasında kendini ne yapmışsa o olacaktır. Bu yüzden insan doğası yoktur. Çünkü bunun anlayışına sahip olan bir tanrı da yoktur. İnsan sadece vardır. Yalnızca algıladığı şey değil, arzu ettiği şeydir ve varoluşunun ardından kendini nasıl algılıyorsa, varoluşa doğru attığı adımın ardından ne olmak istiyorsa öyledir. İnsan kendini ne yapmışsa odur. Bu varoluşçuluğun ilk kuralıdır. Başkalarının bizi kınamak için kullanarak öznellik adı verdikleri şeydir. Peki biz bununla ne demek istiyoruz? İnsan bir masa veya taştan daha mı çok haysiyet sahibidir? Demek istediğimiz insan öncelikle vardır. İnsan kendisini bir geleceğe doğru sürükler ve bunun da farkındadır. İnsan aslında bir çeşit yosun veya mantar ya da karnabahar gibi olmak yerine öznel bir yaşama sahip bir tasarıdır. Kişi bu yansımasından önce akıl için bile hiçbir şey değildir. İnsan yalnızca olmayı amaçladığı şey olduğu zaman varlık kazanacaktır. Olmayı dilediği şey olunca değil. Dilemek ve arzu etmekten genellikle kendimizi neysek o yaptıktan sonra alınan bilinçli bir karar olduğunu anlarız. Bir partiye üye olmayı, bir kitap yazmayı veya evlenmeyi dileyebilirim. Ama böyle bir durumda arzum denilen şey daha önce ve kendiliğinden aldığım bir kararın tezahürüdür. Ancak varlık gerçekten de özden önce geliyorsa insan olduğu şeyden sorumludur. Bu yüzden varoluşçuluğun ilk etkisi her insan olduğu şekilde kendi eline bırakması ve varoluşun bütün yükünü kendi omuzlarına yüklemesidir. İnsanın kendinden sorumlu olduğunu söylediğimizde bu yalnızca kendi bireyselliğinden sorumludur demek değil, bütün insanlıktan sorumludur anlamına gelir. Öznelcilik sözcüğü iki şekilde anlaşılmalıdır. Ancak muhaliflerimiz bunun yalnızca tek anlamıyla uğraşmaktadır. Öznelcilik bir yandan bireysel öznenin özgürlüğü, diğer yandan insanın insan öznelliğinin ötesine geçemeyeceği anlamına gelir. Varoluşçuluk açısından daha derin anlama sahip olan bunlardan ikincisidir. İnsan kendini seçer dediğimizde herkesin kendini seçmesi gerektiğini söylemiyoruz. Söylemek istediğimiz aynı zamanda kendi için seçim yaptığında aslında tüm insanlık için seçim yapıyor olması. Çünkü aslında insanın kendini arzu ettiği şekilde yaratması için bulunduğu her eylemde insanın olması gerektiği şekilde olması gibi bir imge de yaratıcı olmayan hiçbir durum yoktur.
Şunun veya bunun arasında seçim yapmak aynı zamanda seçilenin değerini pekiştirmektir. Çünkü daha kötüsünü hiçbir zaman seçemeyiz. Her zaman en iyiyi seçeriz ve bütün insanlar için daha iyi olmayan bizim için de olmaz. Hatta varlık özden önce geliyorsa ve biz de imgemiz uyarınca varsak bu imge herkes ve kendimizi bulduğumuz her çağ için geçerlidir. Bu yüzden sorumluluğumuz düşündüğümüzden daha da fazladır. Çünkü insanlığın tümünü ilgilendirir. Bir işçiysem örneğin komünist yerine Hristiyan bir sendikaya katılmayı seçebilirim. Böyle bir üyelikle teslimiyetin sonuç olarak insana en yakışan davranış olduğunu ve insanın krallığının bu dünyada olmadığını belirtmeyi seçersem kendimi yalnızca bu görüşe adamış olmam. Teslimiyet benim herkes için arzumdur ve yaptığım eylem sonuç olarak bütün insanlık adına verilen bir karardır. Ya da daha kişisel bir konuyu ele alırsak, evlenip çocuk sahibi olmaya karar versem bu karar kendi durumumdan, ihtiras ve arzumdan önce geliyor da olsa burada yalnızca kendimi değil, tek eşliliğin uygulanmasına tüm insanlığı adamış oluyorum. Ben bu yüzden kendimden ve bütün insanlıktan sorumluyum ve insanın olmasını istediğim şekilde bir insan imgesi yaratıyorum. Kendime şekil vererek insanlığa şekil veriyorum. Bu durum ızdırap, terk edilmişlik ve umutsuzluk terimlerinin ne anlama geldiğini idrak etmemize yardımcı olabilir. Birazdan da göreceğiniz gibi aslında çok basit. Öncelikle ızdırapla ne demek istiyoruz? Varoluşçular dürüstçe insanın ızdırap içinde olduğunu söyler. Anlamı şu şekildedir. İnsan ne olacağını seçemediğini fark ederek kendini herhangi bir şeye adadığında ancak insan aynı zamanda tüm insanlığın ne olacağını belirleyen bir yasa koyucu gibidir. Böyle bir anda insan böylesine büyük ve ağır sorumluluk duygusundan kaçamaz. Aslında böylesine bir endişe sergilemeyenler de vardır. Ancak onların bu ızdırap veya korkularını yalnızca sakladıklarını veya bunlardan kaçtıklarını biliyoruz. Pek çok insan yaptıklarına kendilerinden başka hiç kimseyi adamadıklarını düşünür. Herkes böyle yapsa ne olur diye onlara sorarsanız omuz silker ve şöyle yanıt verirler. Herkes öyle yapmıyor. Ama gerçekte kişi kendine eğer herkes kişinin yaptığını yapsa ne olur diye sormalıdır. Kişi kendini kandırmak haricinde böyle rahatsız edici bir düşünceden de kaçamaz. Herkes öyle yapmıyor diyerek kendine bahane bulmak için yalan söyleyen insanın vicdanı hastadır. Çünkü kişi yalan söyleyerek aslında inkar ettiği evrensel değerleri ima etmiş olur. Bu aldatmacayla ızdırabı kendini ele verir. İşte bu Kierkegaard'ın İbrahim'in ızdırabı dediği ızdıraptır. Hikayeyi hepiniz bilirsiniz. Bir melek Hazreti İbrahim'e oğlunu kurban etmesini söylemiş. Sen İbrahim oğlunu kurban edeceksin diyen gerçekten de bir melekse Hazreti İbrahim'in ona itaat etmesi gerekirdi. Ancak bu durumda olan herkes öncelikle onun gerçekten de bir melek olup olmadığını, ikinci olarak ben gerçekten de İbrahim miyim diye merak eder. Nerede kanıtlar?
Halüsinasyonlar gören deli bir kadın insanların kendisini telefonla arayıp ona emirler verdiğini söylemiş. Doktor da sormuş. Peki seninle konuşan kim? Kadın cevap vermiş. Tanrı olduğunu söylüyor. Öyleyse bu kadını arayanın Tanrı olduğunu kanıtlayan nedir? Bana bir melek görünse onun gerçekten de melek olduğunu nereden bileceğim? Sesler duyuyorsam meleklerin cehennemden değil de cennetten geldiğini bana ne kanıtlayacak? Ya da bunun benim bilinçaltımdan veya bir takım patolojik durumlardan kaynaklanmadığını ne gösterecek? Seslendikleri kişinin gerçekten ben olduğumu nereden bileceğim? Benim insan anlayışımı bütün insanlığa kendi seçimimle dayatmaya uygun bir insan olduğumu kim kanıtlayabilir? Böyle bir kanıtı asla bulamayacağım. Beni de bu konuda ikna edebilecek hiçbir işaret yoktur. Bir ses benimle konuşsa bu sesin bir meleğin olup olmadığına karar verecek yine de benim. Belli bir eylemi iyi olarak nitelendirsem o eylemin kötü değil de iyi olduğunu söyleme seçimini yapan da yalnız benim. Benim İbrahim olduğumu gösteren hiçbir şey yok. Yine de her an örnek teşkil edecek davranışlarda bulunmak zorunluluğundayım. Her şey insana sanki bütün insan ırkının gözleri o kişinin ne yaptığını izliyormuş gibi olur. Kişi icraatını da buna göre değiştirir. Bu yüzden herkesin ben gerçekten de insanlığın benim yaptıklarımın etrafında hareket edeceği şekilde hareket etme hakkına sahip olan bir insanım demesi gerekir. Eğer kişi bunu demezse ızdırabını saklıyor demektir. Burada sözü geçen ızdırap elbette ki dingincilik veya avareliğe neden olmaz. Bu sorumluluk yüklenmiş herkesin çok iyi bildiği şekilde saf, basit ızdıraptır. Örneğin askeri bir lider bir taarruzun sorumluluğunu üstlenmiştir ve bir dizi insanı ölüme gönderir. Lider böyle yapmayı seçmiştir. En temelde yalnızca kendisi seçmiştir. Elbette ki daha yüksek bir komuta altında olduğu da bir gerçektir. Ancak o komutanın verdiği emirler daha geneldir ve lider tarafından yorumlanması gerekir. 10, 14 veya 20 insanın hayatı bu yoruma bağlıdır. Bu kararı verirken lider belli bir ızdırap duyar. Bu ızdırabı bütün liderler bilir. Ama bu bir eylemde bulunmalarını engellemez. Hatta eylemi gerçekleştiren bir koşuldur. Çünkü eylem pek çok olasılığın mevcut olduğunu varsayar ve bunlardan birini seçerek eylemin seçilmiş olmasından dolayı bir değerinin bulunduğunu fark ederler. İşte varoluşçuluğun tanımladığı ızdırap budur. Üstelik göreceğimiz gibi söz konusu diğer insanlara karşı sorumluluğu da belirginleştirir. Bizi eylemden ayıran bir perde olmak yerine eylemin bir koşuludur. Terk edilmişlikten bahsedersek yalnızca Tanrı'nın var olmadığını ve onun yokluğunun sonuçlarını sonuna kadar belirtmek gerektiğini söylemek istiyoruz. Varoluşçular mümkün mertebe en az şekilde Tanrı'yı bastırmak isteyen bir çeşit laik ahlakçılığa karşı çıkar.
Fransız profesörler laik ahlakçılık için bir formül üretmeye çalıştıkları 1880'lerde şöyle bir şey söylemişlerdi. Tanrı gereksiz ve masraflı bir hipotezdir. Bu yüzden o olmadan yapacağız. Ancak ahlakçıysak, bir toplumumuz ve hukuk kurallarına bağlı bir dünyamız varsa bir takım değerlerin ciddiye alınması gerekir. Kendilerine bağlanan bir a priori varoluşu gerektirir. Dürüstlük, yalan söylememek, insanın karısını dövmemesi, çocuk yetiştirmek ve dahası zorunlu bir a priori olarak düşünülmelidir. Bu konuda biraz çalışacağız. Böylece bu değerlerin düşünülebilir dünyada yine de var olmasına rağmen Tanrı'nın olmadığını gösterebileceğiz. Diğer bir deyişle sanırım bu Fransa'da radikalizm denilen her şeye verilen anlamdır. Tanrı yoksa değişen bir şey olmaz. Dürüstlük, ilerleme ve insanlık kavramlarının aynısını tekrar keşfederiz ve bu modası geçmiş Tanrı hipotezinden de kurtulmuş oluruz. Zaten kendiliğinden çabucak unutulup gidecektir. Varoluşçu bir kimse öte yandan Tanrı'nın var olmamasını çok utanç verici bulur. Çünkü onunla birlikte düşünülebilir dünyadaki değerleri bulma olasılığı da yok olur. Onu düşünecek mükemmel ve sonsuz bilinç olmadığı için hiçbir iyi a priori de kalmaz. Hiçbir yerde iyi vardır, İnsan dürüst olmalıdır, yalan söylememelidir yazmaz. Çünkü yalnızca insanın var olduğu bir boyuttayızdır. Dostoyevski şöyle der: Tanrı olmasaydı her şeye müsaade edilirdi. İşte bu düşünce varoluşçuluk için başlangıç noktasıdır. Gerçekten de Tanrı yoksa her şeye izin verilir ve insan sonuç olarak ümitsizdir. Çünkü ne kendi içinde ne de dışarıda güvenebilecekleri bir şey bulamaz. Böylece hiçbir mazereti olmadığını anlar. Eğer gerçekten de varlık özden önce geliyorsa kişi asla belli ve mevcut insan doğasını referans göstererek eylemlerini açıklayamaz. Diğer bir deyişle determinizm yoktur. İnsan özgürdür. İnsan özgürlüktür. Öte yandan Tanrı yoksa davranışlarımızı haklı çıkarmak için hiçbir değer ya da emir olmaz. Bu nedenle ne önümüzde ne de arkamızda haklı çıkarmak ya da bahane bulmak için bir araç, açık bir değerler alanı yoktur. Gerekçesiz yalnız bırakılmıştır. İşte bu insan özgür olmaya mahkumdur, lanetlenmiştir. Çünkü kendini yaratmamıştır. Yine de özgürdür ve bu dünyaya atıldığı andan beri yaptığı her şeyden sorumludur. Evet arkadaşlar, Sartre'ın bu uzun yazısını tamamlamış olduk. Ama dediğim gibi varoluşçu felsefeyi anlamak açısından bir özet niteliğinde. Bu yazıyı okuyup üzerinde düşünürseniz varoluşçuluğun ana hatlarını kavramış olursunuz. Ondan sonra her filozofun görüşlerini daha rahat anlarsınız. Çünkü bu temeller üzerinde yükseliyor varoluşçu felsefe.
Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Biraz yorucu bir video oldu ama değdi. Herkes için faydalı olacaktır. Sağlıcakla ve felsefeyle kalınız dostlar.